Ben bulmadığım var tabii yani. Eskiden çok garip tipler vardı.
Doğru, ben yani ne zaman?
Sen hatırlıyor musun o dönemleri? Böyle G T A beş dağıtıyorlardı falan. Bir tane eleman vardı, Anakin çıldırıyordu falan. O dönemleri de biliyorum.
Ha, hatırlıyorum tabii canım.
Eski Twitch'ciyim, hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum. Ama ben o zamanlar yayıncı değildim mesela. Ben böyle hayal meyal muhabbetleri hatırlıyorum.
Ya mesela o tayfa çok kötüydü.
Kuzi diss diyorlar.
O tayfa çok kötüydü yani, anladın mı?
Kuzi mi?
Kuzi diss diyor, Kuzi diss diyorlar. Var mı öyle bir şey? Kuzi'ye diss mi attın?
Aa, Kuzi G T A beş.
Birincisi Enes Batur bundan üç sene öncesinde Twitch'te bir yayını açmıştı. E, LoL oynuyordu o zamanlar. Benim de hani e, YouTube'da iki bin on altı iki bin on yedi zamanları. Hani o zamanlar en çok izlenen LoL kanalı Recep LoL oynuyor vardı. Ondan sonra da ben vardım. Böyle videolarım iki yüz bin falan izleniyordu. O zaman e, bir yayınına konuk olarak gitmişti. Yani konuk da değildi aslında. Böyle oyun oynamaya işte birlikte LoL falan atmıştık. Yani zamanında birlikte yayınında oyun oynadığı, vakit geçirdiği insana bunu demesi çok üzücü gerçekten. Üzüldüm yani şu an. Yani cidden ayıp etmiş bu arada. Daha çok değil, e, üç dört gün önce kendisine Instagram'dan mesaj atmıştım. Görür mü görmez bilmiyorum. Hani e, kendisi adına üzüldüğümü söylemiştim demiştim. İnsanlar böyle hani e, yanlış anlama da böyle sanki bir tık kullanıyor gibi seni böyle hani sen iyi niyetli, e, kalbi temiz bir insansın. Ama millet kalkıp işte senin üzerinden böyle ünleniyor, ondan sonra sana sallıyor, diss atıyor bilmem ne. Böyle bir şey yazdım. üç gün sonra bunu yaşadım. Bu muameleyi gördüm. Bilmiyorum, şoktayım şu an yani. Hiç beklemediğim bir şeydi.
Gördü mü ki o mesela?